Daha iyi nasıl yapabiliriz işimizi onu düşünmeliyiz.
Bu mesleğe babam itibariyle başladım. 9 yaşında. Babam bu işin kurucusudur zaten. Çok uzun zamandır bu işi yapmakta. Babam 16 yaşında Gölbaşı Yurtbey Köyü'nden Ankara'ya gelip bir firmada askere gidene kadar çalışıp daha sonrasında askerlik sonrasında da kendi iş yerini kurma programı yapmış ve küçük bir iş yeriyle başlamış bu işe. Yıllarca böyle geçmiş ve 1977 senesinde de ben başladım. 9 yaşındaydım babamın yanına. Tabii her şeyimizi biz babamızdan öğrendik. Çalışmayı, titizliği, bu işle ilgili şeyleri hep babamdan öğrendim. Dolayısıyla babamın o zamanki hedeflerini tabii ki çok net olarak bilemiyorum ama tabii ki her insan işe başladığı zaman mutlaka büyümeyi düşünür öncelikle. Tabii bizler de küçük olduğumuz için belli bir müddet herhalde bizlerin sorunlarıyla ilgilenmekten büyümeyi pek düşünememiş. Yıllarca tek dükkan olarak devam etmiş. Daha sonrasında ikinci bir yer daha açma planı yapmış. 1982 senesinde Ayrancı Güvenlik Caddesi'nde bir makinalı güzel bir dükkan kurduk biz. Ben de askerden geldikten sonra direkt oraya başladım. Ve 10 sene orada kaldım ben. 94 senesinde babam hacca gitti. Hacdan sonrasında kendisi eli ayağını çekti ve işi bana devretti.
1987 yılında kuru temizlemeye babamın iştirakiyle başladım. Çok hevesli değildim ben bu işe. Başlarda pek bir şeyden anlamıyordum. Fakat çevre geliştikçe cazip geldi bana. Öbür mesleğimi unuttum. Sonra bu işe kendimi verdim. Daha sonra babamın, abimin anlattığı gibi Çankaya Yıldız'da bir şube açtık. Oraya da beni şey yaptılar, bıraktılar. Orada yeni kişilerle, yeni müşterilerle tanışmam. Bir heveslendim yani işe. Ondan sonra kendimi bu işin içinde buldum. Şimdi ondan sonra kardeşlerimden ayrıldıktan sonra tekrar kendi çabalarımla birkaç tane yer açtım, kapattım. Ama hani daha hala bu işi şeyindeyim yani bir hırs var içimizde böyle. Titiz çalışmamızdan dolayı şeydeyiz, ayaktayız. Daha hala da öyle devam ettirmekteyiz. Bu bizim babamızdan kalma bir alışkanlık. Yani ne bileyim, ya babam çok titiz bir insandı. Yani kuru temizleme daha önce de belirttiğimiz gibi öncülerindendir. Yani kuru temizlemenin hakikaten yani dört dörtlük işi bilen, titizlikle çalışan bir insandı babam. Biz de onu babamızı örnek almışız. Yani babamızın gösterdiği yoldan hala devam etmekteyiz.
Gene babamla beraber Yıldız'daki şubemizi açtık. 4. caddedeki şubemizi. Bundan öncesinde Gazi Osman Paşa'da bir yerimiz daha vardı şube olarak kullandığımız. Orayı açtık. İkinci yerimiz. 1988'de de bu ana fabrikayı kurduk. Ve bu bütün şubelerin toplamı burada yapılmaktaydı. Bütün işler burada çıkmaktaydı. 30'a yakın çalışanımız vardı o dönemde. Ayakkabı temizliği yapıyordum. Çok ilginçtir. Yani kimse ayakkabı temizliği yapmaz. Ben ayakkabı temizliği yapıyordum. Ufalmış eşyaları büyütme olayını ilk ben yapıyordum. Ve hala da yaparım. Bunda da bir ilktir zaten. Kuru temizlemede. Şu anda da cesaret onu yapan herhalde yoktur <laughs> sanmıyorum. Ankara'da çok yaygın değildi. Yani Türkiye genelinde de çok yaygın değildi. Biz 80'lerden sonra büyümeye başladık. Kendi bünyemizde. 2-3 tane yer açtık. Büyük fabrikalaşma yaptık. Daha sonrasında tabii stajyer öğrencilerimiz oldu. Birçok öğrenci yetiştirdik. Birçok yere staj verdik. Ve şu Ankara'da genel olarak birçok çalışan şu anda bizim buradan geçmiştir, yani çalışarak geçmiştir.
Kuru temizlemeciler veli nimetimizdir derdi babam. Bozulacak işler, yapılmadık işler, kuru temizlemecilerin almadığı işler, onları zor işleri Ankara'da biz yaparız yani bizi bilirler yani.
Zor işler, evet.
Mesela Antep'ten, Adana'dan, İstanbul'dan, İzmir'den, ondan sonra Güneydoğu'dan, ondan sonra Karadeniz bölgesinden değişik şeyde müşterilerimiz var.
Müşterilerimiz var.
Özel eşyaları Bize gelir, biz yaparız, biz göndeririz. Yani kargoyla gelir. Kuru temizleme ilk önce Ankara'da öyle pek bilen kimse yoktu. Kuru temizlemenin nasıl olduğunu da bilen kimse yoktu. Babamız o zaman yanıcı maddeler vardı. Gerçi şimdi yok artık o yanıcı maddeler. Dışarıdan ithal ilaçlar getirterek, ondan sonra makineyi bu hangi makine nerede daha iyi yapılıyor, nerede üretiliyor, o makineyi getirerek de kuru temizleme sektöründe böyle bir canlılık getirdi. Onun için de kuru temizlemeciler mesela hep bize örnek almışlardır. Aa, Hoffman şunu getirdi, bunu getirdi, şu makineyi aldı. Bizi göre göre teknolojiyi ilerlettiler.
Bizim çalışmalarımızı müşterilerimiz çok iyi biliyorlar. Dolayısıyla bizim müşteri potansiyelimiz hep üst düzey kişiler zaten. 3 fabrika ve 2 şubeyle şu anda hizmet veriyoruz. 20'ye yakında çalışanımız var. Üstelik bize gelen kıyafetler hep garanti kapsamında. Yani ürün sorununu biz müşteriye yansıtmıyoruz kesinlikle. Şimdi bizim işimizde dediğim gibi eleman yetiştirmek çok zor. Eleman yetişmesi zor olduğundan dolayı da biz kendi sektörümüzde fabrikalaşma, çok büyüme gibi şeyler söz konusu değil. 2005 senesinde aynı isim altında 3'e ayrıldık. 3 tane fabrikamız var şu anda. 2 tane de şubemiz var. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
İşte yapabildiğimiz kadar yapmaya devam edeceğiz. İşte çocuklarımızı devam ederlerse onlara da arada bir gelip hafta sonları, şimdi çocuklarımız okuduğu için arada hafta sonları gelip işte baba şu nasıl olur, bu nasıl olur. Yani onlara öğretmeye çalışıyoruz. Hani bizden hani bir şeyler verelim diye gelecekte, gelecek kuşaklara bir şeyler öğretsinler diye onlar da biraz kendi bilgilerimizden öğretiyoruz. Bak bu şöyle olur, bu böyle olur, şöyle olur, böyle olur. Şimdi kuşak daha şeyli, bilinçli, daha akıllı. Yani daha eşyanın nasıl olacağını, nasıl yapılacağını, hani şunun nasıl olacağını, biz eşya mesela bozulacak mı, bozulmayacak mı, onları falan öğretmeye çalışıyoruz. Önemli şeyleri öğretmeye çalışıyoruz. Yani öbür tür şeyler zaten alıp bir makineye atmayla falan öyle bitmiyor yani iş. Hani kuru temizlemeciliği böyle basit alıyorlar ama öyle basit bir iş değil. Ha biz de çocuklarımıza onu mesela ne diyeyim size, hani bilinçli bir şekilde, hani daha iyi yani kafalarında kalacak şekilde öğrenmelerini sağlıyoruz biz.
Üniversite birinci sınıf öğrencisiyim. 5 senedir babamın yanında gelip bu işi öğreniyorum. Hafta sonları, okul tatillerinde genelde hep burada oluyorum.
İleride okulum bittikten sonra bu mesleği sürdürmek istiyorum.
Yaklaşık 7 senedir bu sektörün içindeyim. Hoffman'ın işletmeciliğini yapmakta bulunmaktayım. Babam boş vakitlerimi genellikle bu sektörle alakalı olarak ince detaylarına kadar öğrenmemi istediği için 3. kuşakta bunu sürdürmeyi düşünüyoruz.
Mesleğimiz gerçekten zor. Niye zor? Şimdi böyle eskiden hep düz elbiseler varmış. Yani böyle çiçekler, ne bileyim hani çiçekli, böcekli böyle eşyalar yokmuş. Şimdi hep şeyli, bozulmaya müsait elbiseler var. Farklılığımız şu, o tür eşyalarda önce bir fotoğrafını çekip aynısını şey yapmak, siz söyle, aynı şekilde yapmak yani. Çünkü bu çiçekler dediğim genelde hep el işi olduğu için, hani makine işi olmadığı için aynısını işi anlayan birisine yaptırıp müşteri hiç aksattırmadan onu teslim etmek. Yani bizim özelliğimizden birisi de o. Müşterilerimiz mesela dükkanı kapatmışız bir gün, ondan sonra gelinlik şey yapacaklar. Gelinlikleri var dükkanda. Almamışlar, unutmuşlar o telaştan. Ondan sonra ertesi gün tabi arıyorlar bizi. Devamlı arıyorlar, arıyorlar. Bulamıyorlar, ulaşamıyorlar. Ondan sonra tabii birisinin vasıtasıyla işte ulaşıyorlar. Bir arkadaşımızın vasıtasıyla. Gelini veriyoruz. Ondan sonra gelini bize gelin kız nasıl sarılıyor böyle <laughs> sevincinden. Çünkü başka giyecek bir şey de yok.
Tabii son dakika son anda.
Düğün saati yaklaşmış. Son saatler kalmış. Gelinlik yok ortada. Ondan sonra geliyor bize sarılıyor falan. Teşekkür ediyor. <laughs>